Yaz geldi, güneş gözlüğü takma zamanı. Peki ama sadece şık olmak yetiyor mu? Göz sağlığınız için doğru gözlüğü seçtiğinizden emin misiniz? İşte güneş gözlüğü alırken dikkat etmeniz gereken üç önemli nokta. bir. U V koruması. Gözlüğünüz mutlaka yüzde yüz U V A ve U V B korumalı olmalı. Etiketinde U V dört yüz yazısını arayın. iki. Cam kalitesi. Cam rengi önemli değil, önemli olan camın kaliteli olması. Kalitesiz camlar gözlerinizi daha çok yorabilir. üç. Yüz tipinize uygunluk. Gözlük yüz şeklinize uygun olmalı. Yuvarlak yüze köşeli, kare yüze yuvarlak modeller önerilir. Unutmayın, güneş gözlüğü bir moda aksesuarı değil, bir sağlık ürünüdür. Doğru seçimle hem tarz olun, hem gözlerinizi koruyun. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Bu tarz videoları seviyorsanız, Teknolojik Evrim Zamanın İzinde kanalıma abone olmayı unutmayın.